Evet. Hepinize selamünaleyküm. Pardon. Şimdi hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve yanımda görmüş olduğunuz gibi Tarık'la bir
Bugün Galatasaray ve Fenerbahçe'nin maçı var ve şimdi devre
arası
arasına geçti.
hazır.
Bu videoyu bugün artık 10 dakika yapacağız.
Bugünlük öyle. Bir dahaki gelişinde de Tarık'ın yarım saat her zamankinde.
Her zamanki gibi akşam oldu.
Her zamanki gibi gene akşam oldu ama olsun. Takipçilerimiz zaten bir kişi tam canlı yayını kapatırken yazmış ama göremedim. Kusura bakmasın. Onun için kusura bakma takipçim. En yakın zamanda seninle bir görüşmeyi istiyorum Instagram'da. Onun için Instagram'ımı da takip edin bu arada arkadaşlar. Veli Ugur 06 benim Instagram'ım. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Bu arada Roblox'ta sizin için join'imizi de açacağız.
Evet.
Ya hangi oyuna girmek isterseniz diye bu oyunların hepsini çekeceğiz.
Evet. Bir gün.
İsterseniz Roblox mesleki de çekebiliriz. İsterseniz
Hı.
Adopt Me. Bugün Adopt Me'yi çekeceğiz.
Evet. Adopt Me. Dur. Dur. Adı.
Dur dur. Hame evine dön.
Niye?
Dur. Bak bak şaşırtmaca olacak.
Ne oldu? Adopt Me. Ana görmedim. Tamam.
Şimdi sen buraya geç.
Tamam gel. Dur. Açayım onu. Tamam şimdi geç. Şimdiki yayınımız 10 dakika olacak ama o da şey diye 10 dakika yapıyoruz.
10 dakika, 10 dakika yani şöyle anlatayım size. 10 dakika maç için.
Maç için 10 dakika yayını yapıyoruz. Yoksa normalde yarım saat yaparız her zamanki gibi.
Her zamanki gibi.
Biliyorsunuz. Ama videomuzu beğeniniz, yorumlarda da yazarsanız abi şey diye canlı yayın bir daha istiyoruz diye Tarık'la o zaman
Oyundaki evimizin içi küçük. Eğer Veli yazıyorsa o bizim evimiz demektir.
Evet, benim ismim yazıyorsa arkadaşlar.
Aa, şuradan mor gördün mü?
He. Heh.
Ne diyor?
Guys of Girls diyor. Girls mı Girls mı yani? He. He, 20 bucks verdi.
Kanka.
Hı.
Şöyle yapmaya ne dersin?
Hı.
Karakter yapalım mı?
Hı. Şimdilik yapalım kanka.
Hadi. Kanka sen karar ver.
Fark etmez.
Hayır hayır sen karar ver.
Tamam. Bir tanesi bu olsun madem.
Bu pelerin.
Hı hı. Noob pelerini olsun.
Kıyafet.
Kıyafet olarak şu olsun. Bak bu siyah güzel.
Uçtu valla. Pantolon olarak
General.
general. Hı hı. Pantolon olarak da dur bir dakika. Hı, kulaklığı da ha. Şu olsun kırmızı. Yakışır herhalde. Şu kırmızı. Şunu diyor. Alt.
Hayır hayır, bu değil. Bu kız.
Bu kız ha. Erkek olarak. Hı.
Şunu
Olabilir. Bir dene bak.
çok güzel durur.
Aynen durdu. Şekilli şüküllü durdu baksana. Şimdi saça gelelim arkadaşlar.
Hayır, saça gelmeyin. İlk önce karaktere.
Karaktere gelelim abi.
Birazcık kaslı bir karakter.
Aynen.
Olur mu?
Olur. Belki. Oo, bayağı kaslı oldu lan.
Şu pelerini çıkartalım.
Hı hı. Gözlük. Niye pelerini çıkartıyorsun şimdi?
Pelerini çıkartmayayım. O bize yakışır mı? Yakışmaz.
Yakışmaz onun için. Pelerini çıkartmayacaksın ha. Hı. Bu arada bir dakika. Bir dakika Tarık. Canlı yayınıma bakayım gelen olmuş mu? Bir saniye. Hı. Canlı yayınıma bakayım gelen olmuş mu? Daha gelen olmamış henüz. Gelen olduğu zaman anında bilgi olacak zaten. Bilgim olduğu zaman. Oo, fena oldu ama ha karakter.
Şimdi de yürüme seçelim.
Hı hı, yürüme. Hangisi bu mu? He, aynen.
Hayır. Hangisini seç, parmağına gösterelim.
Fark etmez. Zombi yürüyüşü olur.
Hayır ya, çok.
O zaman şey yürüyüş olsun. Elder o neyse.
Bak kanka.
Hı.
Şunu biliyor musun?
O ne ya? Oha, karaktere bak.
Bak şimdi.
Heh.
Bak şimdi çok komik olacak bu.
Hı hı. Ana. House diyor.
Lan.
Evi süsleyeceksin. Evi süslesene kanka. Evi süslemeden nere?
Bak horon çekiyor.
He, horon çekiyor evet.
Gördün mü?
Hı hı.
Horon. Ya bu da çok komik.
Hı hı. Olsun, komik olsun la. Ne var? Allah Allah.
Robot.
Robot. O ne la?
Çok güzel yürür.
Bu güzel yürüyormuş evet.
Bir dakika, bu pelerini çıkartsak da sana kılıç alsam.
Yok yok, gerek yok şimdi. Kılıçlara o kadar para veremeyiz. Kılıç ücretsiz mi?
Ücretsiz. Ha?
Tak o zaman onu. Hı, tak gitsin. Ha, bak ikisi yakıştı.
Dur bir dakika, bir de yüz seçelim.
Hı hı.
General.
Hı.
Hangisi?
Fark etmez. Hangisini seçersen. Oha, böyle asık surat olur mu?
Güzel güzel.
Asık surat olur neyse.
Şimdi Oo!
Oha, bu ne la?
Bunu takayım.
Tak tak. Vay yavrum vay ya. Vay yavrum vay.
Pet olarak bir şeyler alacağız.
Hı hı.
Şunu nasıl?
Hı hı.
Yakıyor.
Yakıyor valla.
Nerede pet? Heh, pet.
Hı hı.
Ne takalım?
Fark etmez hangisi.
Kanka bak sen bunlara bakarsan şaşarsın.
Arı var, şey var, yengeç var.
Bu?
Bu da şey canavar kılıklı ha. O güzel oldu, yakıştı.
Hadi şimdi bunlar milleti bir gösterelim.
Hı hı. E'ye bas.
Gidelim.
Heh. Evet. Bu ne la?
Aha, para geldi.
25 lira.
25 oyun parası.
Oyun parası. 145 oyun paramız var şu an. Kadik Kitchen. Navigate yani navigasyonu gösterdiği.
Kanka karakteriniz çok güzel şekil olmadı mı?
Oldu oldu, olmaz mı?
Hatta bu en güzeli.
Aynen.
Bak.
Eve girmeyeceksin.
Zaten eve girmeyeceğim.
Hı hı.
Bak bu da böyle zıplıyor.
Hı hı, böyle zıplıyor. İki kere basalım bakalım ne olacak. He, tek zıplıyor sadece. Tek zıplıyor sadece. Hmm. Evet. Bu arada şeye de bakmam gerekecek. 8 dakika olmuş.
Kapatalım.
Bir iki dakika daha var. En azından 2 dakika daha sabredelim. 2 dakika oynayalım. Ondan sonra bitirelim.
Kanka karakterimiz yoruldu bak. Koşamıyor.
Koşamıyor evet.
Kahve içelim biraz.
Olur.
Şu kahveyi alalım.
3 dolar.
Çok ucuz.
Çok ucuz. He, al gitsin. İç.
Evet, böyle bir tarz oyunlarda çekelim.
Bu arada arkadaşlar böyle şey tarzı oynamamızı isterseniz Tarık'la beraber bana yorumlarda belirtin. Ben de ona göre bir şeyler ayarlamaya çalışırım sizler için.
Kanka şimdi şey yapalım. Hemen şimdi şeye gidelim.
Hı.
Şimdi hemen şu dondurmacıya gidelim.
Hı hı. Bu arada bir saniye, bir saniye videomuz kaç dakika olmuş?
Hemen
9 dakika olmuş.
Bir dakika.
Son 1 dakika oynayabiliriz. Ondan sonra artık
Hemen artık videoyu kapatacağız. Kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Bu
Böyle olsun dedik bugünlük. Ama Tarık'la beraber yarım saat video çekmemizi istiyorsanız videomu beğenip abone olup abone ol butonunun yanında. Oha! Ne yaptın lan? Siktir.
Oha!
<laughs> Siktir ben.
Şuradan da hediyemizi alalım da.
E'ye bas. İş. Oha, hediyenin içinde ne var lan? Heh, iki tane aldın.
Açalım mı?
Aç.
Oha!
Oha! Zeppelin.
Diğerini de açalım bakalım. Değil mi?
He. Zeppelin aldın.
Evet.
Evet, bir tane de bu vardı. Hazırda zaten. Bu arada
Bir dakika.
oha!
Futbol topu. Aa, ama bu sadece petler için. Hemen canlı yayınımız bitiyor.
Bakalım. Evet arkadaşlar, 10 dakika olmuş canlı yayınımız. 10,5 dakika. İzlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Farklı oyunda farklı videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Hoşça
Yayını sonlandır. Hı. Son.